Bankalar Birliği'nden çıkma projemiz olmazsa olmazımız. Bankalar Birliği'nden çıkmayı ilk seçildiğimizin ertesi günü söyledim. O gün için proje belki bir hayal edilen bir proje gibiydi. Fakat bugün artık gerçekleşmesi yaklaşmış bir proje haline geldi. Hedefimizde hiçbir sapma yok. Sevinerek şunu da görüyoruz. Sadece Galatasaray değil, bütün yapılandırmaya yapmış bütün büyük kulüplerin hepsi artık bu yapılandırmadan, Bankalar Birliği ile yapılan yapılandırmadan çıkmanın gerekliliğini onlar da ifade etmeye başladılar.
All major clubs find it necessary to
Dolayısıyla biz hazırladığımız şekilde buradan çıkmanın nasıl yapılacağını biz hem genel kurulda ve divanlarda zaten anlatmıştık. Florya projesiyle beraber çıkacaktık. Bunu geçmiş dönemde zaten hazırlıkların büyük bir kısmını bitirmiştik. Ama seçim de yaklaşmıştı. Bunun sonuçlandırılmasının, yeni gelecek yönetime bırakılmasının daha da uygun olacağını düşündük o zaman. Bugün de aynı şeyi takip ediyoruz. Genel kuruldan aldığımız yetki çerçevesinde bir ihale komisyonu kurduk.
the next term
Bu komisyonun başında Sayın Değerli Başkanımız Adnan Polat var. Adnan Polat kendi ekibini oluşturdu ve Galatasaray'ın menfaatine projeyi takip etmek ve ihalesini yapmak üzere çalışmalarına 2 gün evvel başladılar.
tender committee.
Yani almış olduğumuz yetkiyi hiç yetkinin her zerresine dikkat etmek suretiyle Galatasaray Genel Kurulu'nun bize verdiği yetkinin zerresinden sapmadan yeni kurduğumuz tarafsız ihale komisyonu. Adnan Bey'den rica etmemin sebebi bu işin içinde olan birisi olarak, iyi bir Galatasaraylı olarak bunu en iyi yapacak kişi olarak gördüğüm için kendisine teklif ettim. Kendisi de toplandı, komisyonunu kurdu ve görüşmelerimiz, yani yakında da ihaleye çıkacağız. Anlattığımız, genel kuruldan aldığımız yetki çerçevesinde de ihaleyi yapacağız. Teklifler epey çoğaldı. Bu çerçevede önümüzdeki günlerde ihaleyi yapmak suretiyle de Bankalar Birliği'nden çıkmanın adımını atmış olacağız. Şimdi sorunun ikinci bölümünden başlamak istiyorum.
Bakın, transfer sezonu deniyor. Transfer sezonu dendiği zaman şöyle anlamak lazım. Bu bir periyot.
It's a period.
Transfer sezonunda ne yapılıyor? Alışveriş yapılıyor.
It's when
Bir şey alıyorsunuz, bir şey satıyorsunuz gerektiği zaman. Şartları var. O şartların için pazarlıklar yapıyorsunuz. Yani tam bir ticari dönemi şeyin. Eksikleriniz var. Bu eksiklerinizi tamamlamak için çalışıyorsunuz.
So
Transfer sezonu devam ettiği sürece
we need new players in the team,
her takım, sadece Galatasaray değil, her takım bunun içinde olur.
the transfer season continues.
Çünkü bir gün biz, şimdi ana hedefimiz, demin ifade ettim, mevcut takımı aynen şampiyon takımı aynen kuvvetlendirerek tutmak.
Teams will look our main and to strengthen whenever we need some reinforcements.
Ana hedef bu. Ama sezon devam ettiği için önünüze öyle teklifler gelebilir ki ikamesi mümkün olan olaylar olabilir.
Is going sometimes you see some
Bu sezon içinde ayrılmayı düşündüğünüz, kadronuzda yer alması, kadrodaki şişkinliği bazen azaltmak için operasyonlar alıyor, yani bazı oyuncuların gönderilmesi söz konusu olabilir.
some almost to because we have players
Bu devam ediyor. Ama esas da ana kadro belli.
are received, but the main squad,
Ana kadro şampiyon olmuş kadrodur. Kuvvetlendirilmiş kadrodur.
squad, and the main squad has been strengthened.
Bu belli. Ha, onun dışında, yani sezonun dışına çıkmak, sezonun efendim biz transfer sezonunu kapattık demek bence doğru bir ifade olmaz.
Wise
Bu neticede ticari bir olaydır.
transfers because it's not always
Bu sezon devam ediyor. Biz tabii fırsat transferleri çıkabilir.
some time to bring new players or
Bunların hepsini kovalıyoruz şey olarak.
opportunities will we will benefit.
Kerem için de bir çift laf söylemek istiyorum. Kerem bizim milli oyuncumuz. Kulübün içinde son 2 senedeki şampiyonlukta başarılarını üst seviyede sergilemiş bir evladımız. Dolayısıyla nabzın çok yüksek olduğu bir dönemde soyunma odasındaki ufak tefek hareketleri böyle abartarak üzerine hikayeler, şeyler düzmek suretiyle ortaya koymak Galatasaray'ı yıpratmaya çalışmanın dışında hiç başka bir şey ifade etmiyor. Kerem bizim sevdiğimiz önemli bir oyuncumuz. Kerem bizim evladımız. Hepimizin ailesi var. Zaman zaman aile içinde de Olmaması istenen olaylar olabilir. Ama evlatlıktan vazgeçemezsiniz. O bizim değerlimiz, o bizim önemli bir oyuncumuz. Dolayısıyla işte bizim kirli yapılar dediğimiz olayları misli misli büyütmek suretiyle Galatasaray'a nasıl zarar veririz yorumlarıyla ortaya koyanların bir senaryosudur. Hiçbir zaman bunlara itibar etmiyoruz. Hiçbir zaman da Galatasaray olarak bunların bizi, yapımızı bozmasına müsaade etmeyeceğiz. Oyuncumuzla, taraftarımızla, camiamızla, bizi seven herkesle beraber bir bütünüz. Bunu kimsenin bozmaya gücü de yetmez. Her şeyi deniyorlar. Her şeyi deniyorlar. Deminki konuşmamda da ifade ettim. Masanın altında, masanın üstünde, kapının arkasında, duvarın arkasında gizlene gizlene, saklana saklana her şeyi deniyorlar. Denediler. Geçen sene denemediler mi? Ondan önceki sene denemediler mi? Bunların hiçbirisi bize sökmez. Biz Galatasaray'ız. Bizim hedeflerimiz var ve biz Türkiye'nin en büyük spor kulübüyüz. Avrupa'da en çok tanınan, dünyada en çok tanınan Türk spor kulübüyüz. Kimsenin gücü bunu değiştirmeye yetmez.